Evet, köpüğün lösemi ve karma aşısı vakti gelmiş. Kuduzumuza daha var ama ikisini aynı anda yapamıyoruz. O yüzden bir hafta ara vereceğiz. Ondan sonra yapabiliriz lösemisine.
Kısırlaştırma için
Şimdi ne durumdayız? Kızgınlık mı var şu an?
şu an inanılmaz.
Ne yapıyor?
Her yer idrar.
Başladı yani onlar.
Evet.
Bugüne kadar var mıydı böyle bir şey?
Ee, yani iki yaşına işte yaklaşıyor. Geçen sene böyle bir şey olmamıştı. Bu sene çok inanılmaz yani. Hani her sabah kalkıyorum bir yerlerde.
Demek ki aşık olmuş olabilir.
Hani kedimiz de yok <laughs> kime
O bir yerlerden bir kedinin sesini duyup
Abi komşu
sesine aşık olmuştur yani.
koku almış olabilir. Kaçıncı katta oturuyorsunuz?
Bahçe katında.
Oo tamam, daha ne olsun. Onun camdan bir aşkı vardır değil mi? Ha?
Sürekli onu o sesleniyor zaten.
Hoş geldin. Ay senin kız arkadaşın var, kavuşamıyor musunuz siz yoksa? Bu nasıl yatış böyle, kalkmayacağım mı gerçekten?
heybete bak.
Yavrum kalk da bir bakalım sana. Çiş yapmışsın eve. Utanmadın mı? Aşk için her şeye değer ha? Kokuyor mu çok kötü?
Oh yatışa bak hele.
Yani bana artık misafirliğe gelmek istemiyor kimse.
<laughs> O derece.
<laughs> O derece.
<laughs> Misafir kovar, evet görüyorsunuz. Evinize alıyorsunuz, bir daha misafir gelmiyor değil mi? Ha?
Şeker getirmiş bir tane.
Hareketlere bak, hareketlere. Ha? Allah'ım seni çapkın seni. Gidemezsin, gel muayene edeceğim seni. Aşın da gelmiş. Onun dışında başka bir şikayetimiz yok değil mi?
Yok. Gözler alerjik. Ara ara verdiğimiz damlayı kullanıyor.
O her zamanki gibi. Hmm, güzelliğe baksana, şunun gözlerine bak ya. Tabii. Şimdi kedilerin kızgınlık dönemi geldi.
Evet.
Ee, çok fazla ses var. Belki çiftleşme sesleri duyuyor olabilir dışarıdan. Belki koku almış olabilir. Öyle olunca da o da ben de buradayım diyor aslında. Alanını belirliyor. Hatta bazen hiç çiftleşmeyle alakalı olmuyor. Sadece evi korumak için bile yapıyor olabilirler.
Hmm.
Atıyorum bir tane erkek kedi sesi duymuştur. Tehdit hissetmiştir. Diyor ki burası benim alanım, sakın girme buraya. O şimdi pencerelerin, duvarların ona engel olacağından yüzde yüz emin değil çünkü.
Evet.
O yüzden bir kenara, o zaman kız istiyor demektir hep.
Hep zaten pencere kenarı. Hı.
Ha? Evet. Evet, bir bakalım. Oo, aşırı ergenlik. Dur dur tamam, kontrol.
<laughs> Duramıyor herif.
Bazen kayıp testis olabiliyor bunlarda ama öyle bir durum yok. Tamam kızma, bitti. Gel buraya şimdi. Sen sünnet olacaksın. Haberin olsun. Ne zamanı planlamak istiyorsunuz? Hemen mi?
En kısa süre.
Şimdi iki yaşında mı oldu? İki buçuk mu?
Haziran'da.
İki mi olacak? Gözlerini bir silelim mi senin? Bak şimdi daha yakışıklı oldun. Buradan güzel kızlara seslenebilirsin. Evet. Arayın beni de.
Ama artık seslenemez.
Ee, yakın süreçte hiç kan tahlili oldu mu? Olmadı. O zaman bir tahlil yapalım. Eğer okeyse yarın operasyonu alırız. Bebiş bir kan alacağız senden. Alabilir miyiz birazcık kan? Evet. Güzel gözlüm benim.
Hiç yapmak şunu yerim.
Bak, kedilerde kısırlaştırma gerçekten önem arz ediyor. Hem onların sağlıkları açısından ileride tümörler, kitlelerin oluşmaması için, onun yanında stresin aktif olmaması adına çok önemli. Yine evdeki işaretlemeler falan çok büyük problemler zaten. Ona bir kısırlaştırma planlayacağız ama önce tahlillerini yapacağız. Bakalım genel durumumuz nasıl? Evet Doğancığım, tut bakalım. Evet, yat bakalım bal kafalım. Ha, patiyle. Ha, sen yat öyle. Küçük bir tıraş önce. Maşallah ne tüy varmış sende yahu. Çok az kaldı.
Bitti.
Bu kadar işte. Harikasın. Seni tebrik ediyorum. Aferin sana.
Buldun mu aşkım, bitti.
Sen çok uslu bir çocuksun.
Aa, tabii. Minnak burun ya.
Şimdi bırakacağız seni, tamam mı? Bekle şu kanın dursun. Tabii.
Ne güzel bağırıyor ya.
E yatıyordun az önce zaten. Sal bakayım. Ne oldu? Nereye gideceksin? Yatıyordun zaten az önce. Ben masaj yapacağım sana. Tutuluyorsun diye mi kızıyorsun? Kendin yatıyordun zaten. Evet aşkım. <laughs> Dur kanın dursun dur.
Ha, ısıracağım mı?
<laughs>
Bilmiyorum atlar
Azıcık daha dayan. Dur bakayım.
ama atlara da yani nasıl yaklaşıyorlarsa at e, bir hafta olup bilmiyor, öbür hafta red vermeye başlıyor.
Sakin.
At sürekli
Evet, kan sonuçlarımız gayet güzel çıktı. Aferin sana, çok sağlıklısın. Çok balsın, çok güzelsin. <laughs> Gel bakalım. Evet. Evet, yanaklarını da göster. Harikasın. Çok güzel. Allah nazarlardan korusun. Evet, bir tanecik damla yapacağız sana, tamam mı şimdi? Gel bakalım, bekle.
Kuyruğun sıkışacak. Oo, tam zamanında. Çok iyi kurtardın ha. Evet, dur bakalım. Bugün enseye dokunmayacağız. Normalde geceleri yemek yiyor mu? Böyle kalkıp yeme şeyi var mı?
Aslında ben e, böyle ara ara sık sık yiyor. E, normalde gece koymuyorum ama bazen sabah beni <laughs> uyandırmasın diye koyduğum oluyor.
Tamam, siz şimdi erkenden koyun mamasının önüne.
Hı hı.
O e, akşama kadar önünde kalsın. Rahat rahat istediği kadar yesin. Saat sekizde de toplayın bütün mamaları operasyon için. Evet, bu kadar. Hadi gidebilirsin. Geçmiş olsun. Hadi geç bakalım bal kafa. Kaçacaksın mı?
Arıza çıkardı mı sana kabuk oradayken?
Çok değil ya. Uslu. Genel hatlarıyla uslu.
Evet, uslu bir çocuk. Evet.
<laughs> Aferin sana. Günaydın dostum, hoş geldin. Ne haber? <laughs> Evet, köpek ameliyat için geldi. Son kontrollerini yaptık şimdi. Yavaş yavaş operasyon hazırlığına başlıyoruz değil mi oğlum? <laughs> Yatışım. Kıyamam sana. Aferin sana. Hemen bitecek, tamam mı? Biraz uyuyacaksın sadece. Oy benim güzel yanaklım. <laughs> Sen hep uyuyorsun zaten. Evet, şimdi operasyon hazırlıklarımıza başlayacağız. Yani kastrasyon kolay bir operasyon. Yaklaşık on beş dakika kadar sürecek. Sonrasında uyanmasını bekleyeceğiz. Buradaki en önemli nokta, her operasyon için geçerli bu. Kedinin ya da köpeğin aç karnına getirilmiş olması gerekiyor. Aç olmadıkları zaman anestezide sorunlar yaşanabiliyor çünkü. Bunlardan kaçınmak adına aç olduğundan emin olmak çok çok önem arz ediyor. Operasyon sonrasında dikkat edilecek şeyler var elbette. Yani verilen antibiyotiklerin düzenli kullanılması, operasyon bölgesinin temiz tutulması, bazen kedi kumu falan yapışabiliyor bölgeye. Gerçi kedilere çok kafalık takmadığımız için operasyon sonrası kendini de yalayıp temizleyebiliyorlar. Çok sorun olmuyor ama bazı kediler hiç yalamıyor kendini ve oraya dışkılama veya idrar yapma sırasında kumlar yapışabiliyor, mikrop kapabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bakalım şimdi operasyonumuza gireceğiz inşallah. Güzel geçecek. Evet, şimdi operasyon hazırlığına başlayalım.